Ve muhteşem mücadelede iki takım da burada. Öncelikle Kaptan Kadir'e dönüyorum. Kaptanım, muhteşem mücadele. 1-1 yakaladınız ancak hemen erken gelen bir gol adeta Galatasaray Juventus maçı gibi oldu. <laughs> Sevinemeden gol yediniz. Sonunda mağlubiyet geldi. Neler düşünüyorsunuz Kadir Kaptan?
Vallahi ben öncelikle rakip takımı buradan tebrik ediyorum. Çok güzel bir oyun sergilediler. Bizim burada kalecimiz de muhteşemdi aslında.
Erdem maçın oyuncusu seçildi.
Erdem maçın yıldızı. Aynen öyle, aynen öyle.
Aynen öyle.
Farklı yiyebilirdik biz burada. Oynayamadık. İlk defa bu sahada oynuyoruz. Biraz alışamadık tabii. Hasta olan arkadaşlarımız vardı. Onların da
Eksik kadro. Hissettiniz eksikliğiniz.
eksiklerini hissettik. Aynen, aynen. Arkadaşları tebrik ediyorum. Çok centilmence bir maç oldu. Ayaklarına sağlık. Sağ olsunlar.
Çok teşekkürler Kadir Kaptanım. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Hemen sportif başkan bu maça soyundu. Emre Ateş takımı kadrosu da var ancak elindeki sakatlıktan dolayı bu maçta yer alamadın Emre Hocam. Neler düşünüyorsun? Takımı dışarıdan izlemek nasıl bir duygu?
Vallahi arkadaşları izlemek güzel bir duygu da dışarıda olmak da çok kötü bir şey ama ufak bir sakatlık var, inşallah birkaç maç sonra takımdaki yerimizi alacağız. Arkadaşları tebrik ederim. Gerçekten çok centilmen bir takım. Hani zaten maça başlamadan önce de analiz ettiğimizde ne kadar iyi bir takım olduklarını biliyorduk. Çok güzel bir mücadele oldu. Hani biz izlerken çok zevk aldık. Onlar da oynarken aynı zevki aldığını düşünüyorum. Kalecilerini gerçekten tebrik ederim. Çok güzel bir Evet, çok güzel kurtarışlar yaptı.
İnanılmaz bir kaleci Erdem. Muhteşem.
Bir dahaki maçlarına başarılar diliyorum. İnşallah açılış sezonunda tekrar güzel bir maç yaparız. Bu sefer iki takım farklı yerlerde. Arkadaşların da yükseklerde olacağına inanıyorum. Biz de aynı şekilde yükseklere oynayacağımızı düşünüyorum. Hayırlısı olsun. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarında hem Kırkağaç Hukuk FC hem de Merseyside Red takımına başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.